Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine güzel bir video ile birlikteyiz. Benim belli bir süre kullandığım ve memnun kaldığım bir ürünü inceleyeceğiz. Bir Bluetooth hoparlör. Eğer ki bir Bluetooth hoparlör arayışı içindeyseniz bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ürünümüz Xiaomi'nin Mi Portable on altı wattlık, e, Bluetooth hoparlörü. Şimdi bu ürün ile ilgili tüm detayları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ürünümüz on altı wattlık bir çift hoparlörlü stereo hoparlör. E, wattının az olduğunu aldırmayın. Sesi gayet güçlü. Bunun deneyimini de size sunacağım. Şimdi ürünümüzün özelliklerine hep birlikte bir göz atalım. Ürünümüz dediğim gibi on altı watt değerinde bir hoparlör ve, e, hertz aralığı seksen hertz ile yirmi kilohertz aralığında ve yetmiş desibellik bir ses deneyimi bize sunuyor. Ayrıyeten on üç saatlik pille bir çalışma süresi var. Bunun yanında Bluetooth beş sıfır teknolojisini destekliyor. Burası çok önemli. Bluetooth'la çalışan yeni bir ürün alırken, e, Bluetooth teknolojisinin yeni teknoloji olmasına lütfen dikkat ediniz. Çünkü, e, senkronizasyon problemleri çıkabiliyor. Ürünümüzün bir diğer özelliği ise arkadaşlar I P X yedi su geçirmezlik sertifikası olması. Yani ürünü alıp suyun altında yıkadığınız zaman herhangi bir, e, sıkıntı yaşamıyorsunuz veyahut da havuz kenarında, işte denizde, orada burada kullanımlarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi birlikte bir, e, ürünümüze göz atalım. Ürünümüzde iki tane şu şekilde kauçuk ayak yapmışlar. Bu, bu şekilde konumlandırmak için şu şekilde de konulabiliyor ve burada bir ip askı mevcut. İşte bu tarafı, e, şu şekilde bir, e, oyuk gibi bir şey mevcut ve üzerinde ise şu tarafta bir Xiaomi logosu var. Onun yanında açma kapatma tuşu, birazdan hep birlikte açacağız. Ses kısma, ses arttırma, durdurma ve devam etme. Onun yanında bir Bluetooth tuşu var ve bir senkronize pro-, e, tuşu daha var. Bu tuşlar şu işe yarıyor. Bir tane daha bu hoparlörden olursa çift kullanım sağlayabiliyorsunuz ve, e, ses deneyiminizi arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bilgisayarıma bağlayacağım ve, e, bu tuşların bazı görevlerini göstereceğim ve ses deneyimini birlikte test etmemize yardımcı olacağım.
Şimdi arkadaşlar açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz.
Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected.
Benim bilgisayarıma daha önceden bağlı olduğu için hızlı bir şekilde bağlandı. Yani bir cihaza bağlantı yaptıktan sonra o cihazı tekrardan Bluetooth hoparlör açtığınızda çok hızlı bir şekilde bağlantı kurabiliyor arkadaşlar. Şimdi herhangi bir müzik açmaya çalışacağım bilgisayardan ve ses testini birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza bağlantıyı yaptık ve dediğim gibi bilgisayarımızdan <clears throat> herhangi bir video ya da müzik açıp ses deneyimine birlikte bir bakalım. Şimdi burada evet görüldüğü gibi burada ses açma ve kapatma tuşları var. Buradan müziği durdurup ya da e, devam ettirebiliyoruz. Şimdi Bluetooth hoparlörün bir özelliği daha var arkadaşlar. Bas modu var bu Bluetooth hoparlörde. Bu modu aktive etmek için ses açma tuşu ile play tuşunu birlikte basılı tutuyoruz Bluetooth hoparlör açık iken ve şu sesi duymamız gerekiyor.
Deep bass.
Ardından şu anda bas moduna geçti.
Normal.
Evet, evet tekrar basılı tuttuğum zaman e, bu kez de normal diyerek normal moda geçiyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Dediğim gibi e, firma ürünün on üç saatlik bir kullanım ömrünün olduğunu söylüyor ve ayrıyeten şu şekilde şu e, açma kapama tuşuna bir kere bastığımızda ise bataryasının yüzde kaç kaldığını bize söylüyor hoparlör. Şimdi onu deneyelim.
Battery power about thirty percent.
Evet, e, yaklaşık olarak yüzde otuz bir e, batarya ömrünün kaldığını söylüyor. Pil ömrünün kaldığını söylüyor. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir özelliği söylemeyi unutmuşum. Ürünümüzün şarj ünitesi Type-C yeni nesil ve ayrıyeten burada Type-C girişinin yanında ise e, jack girişi mevcut. Burada mikrofon ve aynı zamanda e, kulaklık bağlamayı e, yapabiliyoruz. Bir de ürünümüzün mikrofon özelliği de var. Eğer ki ürünümüzü telefona bağlarsak gelen aramaları cevaplayabilip e, Bluetooth hoparlör üzerinden konuşma yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunun yanında kendi deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Diyelim ki bir Bluetooth hoparlör arayışı içindesiniz ve Bluetooth hoparlöre çok fazla para vermek istemiyorsunuz. Bunun yanında fiyat performans ürünü arıyorsunuz. Bu Bluetooth hoparlör tam size göre diyebilirim. Şimdi yaklaşık olarak bir karış, görüldüğü üzere bir karış boyutunda istediğiniz yere kolaylıkla götürebileceğiniz bir hoparlör ve çok fazla paralar vermeden güzel bir ses deneyimi yaşayacağınıza emin olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki piyasada birçok Bluetooth hoparlör var ve bunların bazıları çöp, yüksek seslerde bozulmalar yapabiliyorlar ve e, kalitesiz bir deneyim sunabiliyorlar. Siz de hem çok fazla para vermeyeyim hem de benim işimi görsün diyorsanız bu Bluetooth hoparlör tam size göre arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Xiaomi'nin Mi Portable on altı wattlık Bluetooth hoparlörünü inceledik.
Let's go. Yo.
Umarım videomu beğenmişsinizdir, işinize yarar.
Like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit.
Çünkü piyasada birçok Bluetooth hoparlör var ve birçok e, özelliğini merak ediyoruz.
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Bu tarz videoların e, olması bizim işimizi kolaylaştırabiliyor.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine.
Siz de videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve benzer videoların devamı için beni desteklemeyi unutmayın.
I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
New shoes, new tracks, like.